beş Nisan e, Avukatlar Günü. Ben bütün avukat meslektaşlarımın e, Avukatlar Günü'nü tebrik ediyorum. E, sizin de bahsettiğiniz gibi şu anda e, Türkiye'nin genelinde ve özellikle Urfa'da avukatların sayısında çok hızlı bir artış söz konusu. Her ne kadar yasal düzenleme, düzenleme ile birlikte e, sınav getirildiyse de şu an sınav uygulama alanı henüz bulamadı. E, bu bakımdan çok hızlı artış gösteren e, e, mesleğimizde e, sınavın gelmesi bizim açımızdan son derece önemli. Diğer taraftan meslektaşlarımızın gerek adliyede gerekse de özellikle siyasi davalarda e, yaşadığı pek çok sorunlar bulunmaktadır. Bir defa adliyeler fiziki yönden e, son derece yetersiz. Diğer taraftan yargının e, son derece son derece e, siyasi davranması, tarafgirlik yapması ile birlikte avukat meslektaşlarımız e, bu sürecin de ciddi anlamda mağduru olabilmektedirler. E, hukukun üstünlüğü, insan hakları ve demokrasi herkes için lazım. E, bu bakımdan avukatın e, savunma mesleğini yürütmesinin yanında aynı zamanda insan haklarından, özgürlüklerden ve demokrasiden de e, yana tavır alması gerekmektedir. E, ülkemizin her tarafında e, politik düşüncesinden dolayı meslektaşlarımız yargılanmakta. Kimileri e, aldığı cezalardan dolayı da cezaevine girebilmektedir. E, bu bakımdan e, avukatlar hiçbir zaman davanın ve dosyaların tarafı değildir. E, savunma mesleğinin e, temsilcileri ve yasal statü olarak da aynı zamanda savunma mesleğini e, icra eden e, meslek grubunun erbabıdırlar. E, aynı zamanda yakın zamanda baromuzda seçimler de gözükmektedir. E, eğer pandemiden dolayı seçimler e, yapılamazsa e, sonraki dönemlere aktar, e, yan, e, yansıyacaktır. Fakat bu aşamada e, meslektaşlarımızın büyük bir kısmı seçimlerin yapılmasını e, önemli bulmaktadır. Bu vesileyle ben bütün meslektaşlarımızın e, Avukatlar Günü'nü tekrar tebrik ediyorum ve hukukun üstünlüğüne, insan haklarına ve demokrasiye inanan bütün meslektaşlarıma burada e, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Başkanım, Şanlıurfa'da kaç tane avukat görev yapıyor?
Şu anda e, seçimde e, Yüksek Seçim Kurulu'na bildirilen bin beş yüzden fazla avukat meslektaşımız bulunmaktadır. dört yüz civarında da stajyerimiz bulunmaktadır. Yakın zamanda Urfa Barosu avukatlarının sayısı iki bine yaklaşmakta olacaktır. Ve bu haliyle e, Şanlıurfa Barosu bölgemizin de en büyük ve en güçlü barolardan bir tanesi olacaktır.